İkinci yüzyıl tamamlandığında şu anda arkamda bulunan amfiteyatronun da yapımı bitmişti. bin dokuz yüz seksen altıdan beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu yeri buyurun birlikte keşfedelim. Hallo, zwei Erwachsene bitte. Ja. Ja, my first. Dankeschön. Ja, Deutsch, zweimal Deutsch. Ja. Okay.
Burası vakti zamanında yirmi bin kişiyi ağırlayabilen Roma döneminden kalma bir amfiteyatro. bin dokuz yüz seksen altıdan beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta. Arenanın altında bugün hala korunan bir tür mahzen var. Oyuncuların yukarı çıkarılması için eskiden burada asansörler de varmış. Bu nedenle arenanın suyla dolması gibi bir durum hiçbir zaman söz konusu olmamış. Petris Dağı'nın altında bulunan amfiteyatro, Roma surlarının bir parçasıymış. Amfiteyatronun buraya inşa edilmesinin nedenlerinden biri de Petris Dağı'nın yamaçları nedeniyle seyirci tribünleri için sadece yarısının toprakla doldurulması gerektiğiymiş. Kuzey cepheli ve kuzey-güney çıkışları mevcut. Hayvanlar ve oyuncular arenanın ortasındaki gizli bir asansörle hızlı bir şekilde arenaya çıkabiliyorlarmış. Tiyatro, milattan sonra ikinci yüzyılın ikinci yarısında inşa edildikten sonra Trier şehrinin birçok vatandaşı için hızla günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş. Yerel ileri gelenler, imparatorluk görevlerini ve bizzat hazır bulunan bazı imparatorlar orada tabiri caizse vatandaşlara açlık oyunları sunarmış. Hayvan avları, ölüm kalım mücadelesi veren gladyatör dövüşleri, infazlar ve önemli duyurular hep orada yapılmış. Amfiteyatronun başka bir işlevi ise Trier'in doğu şehir kapısı olarak hizmet etmesiymiş. Batı Roma İmparatorluğu'nun sona ermesinden sonra ise Trier'deki diğer birçok yapı gibi Orta Çağ'da taş ocağı olarak kullanılmış ve beşinci yüzyıla kadar da bu şekilde kullanılmaya devam etmiş. on dokuzuncu yüzyıla kadar bölge halkı burayı Kaskeller Kompleksi olarak adlandırmış ve şehir haritasında da bu şekilde işaretlenmiş. Kaskeller kelimesinin arenadaki mahkumlar anlamına gelen Kelt kökenli bir kelime olduğunu söyleyenler var. Başka bir iddiaya göre ise Moselle Franconia dilinde meşe anlamına geliyormuş. bin altı yüz on ve bin altı yüz elli yıllarında amfitiyatroyu gösteren ve arenada üç meşenin bulunduğu resimlerin varlığından söz ediliyor. Anlamı ne olursa olsun on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde bilimsel araştırma ve restorasyon başladığında muhtemelen amfiteyatronun yeraltı odalarının bir depo mahzeni olarak kullanılmasına kadar uzanan bu isim ortadan kalkmış.
Arena mahzeninin üzerindeki ahşap tavan yapısal nedenlerle bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan üç yıllarında yenilenmiş. Gelecekteki kültürel etkinlikler için elektrik, su ve kanalizasyon için altyapı oluşturulmuş. Amfitiyatro bin dokuz yüz doksan yediden iki bin on ikiye kadar her yıl Ağustos ayında Açlık Oyunları diye tercüme edilebilecek Brot und Spiele Festivali'nin de mekanıydı. Konserler, müzikaller ve benzeri etkinlikler gerçekleştirilmiş fakat beklenenden az seyirci geldiği için zarar ettiklerinden dolayı bu festivali devam ettirmeme kararı almışlar. Günümüzde bir aktörün gladyatör rolüne girdiği ve bir gladyatör olarak kariyerini anlattığı rehberli amfiteyatro turları düzenlenmekte. Biz bu turlara katılamamış olsak da ortama adımımızı attığımız anda yüzyıllar öncesinde gerçekleşen arena sahnelerini gözlerimizin önüne gerçekleşmiş gibi hissettik ve çok etkilendik. Trier'e yolu düşen herkesin mutlaka buraya uğramasını öneriyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.